Aylardır çekişmeli geçen ama bir türlü galibi belli olmayan Şubat ataması maçına hoş geldiniz. Evet sayın seyirciler, bir tarafta Milli Eğitim Bakanlığı temsil eden Ücretmen Spor. Diğer tarafta ise Maliye Bakanlığı temsilen Parabol Spor. Ve ortalarında ise atanamayan 350 bin öğretmeni temsilen Güvercin Spor. Yalnız bu maçta farklı olan bir şey var. Bu iki takım karşı karşıya değil. Bu iki takım Güvercin Spor aralarına alacaklar ve çekişmeli bir maç başlayacak. Evet, birazdan, evet, hazırsak başlayalım arkadaşlar. Evet. Şu an top, evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Evet, çekişmeli geçiyor. Evet, top tekrardan Maliye Bakanlığı'na geçti. Evet sayın seyirciler, çok çekişmeli geçiyor. Evet. Evet, Güvercin Spor kafayı yiyecek gibi. Evet, bir oradan bir oraya, bir oradan bir oraya. Evet, oynatıyorlar arkadaşlar, oynatıyorlar. Evet, Ücretmen Spor bir tarafta Maliye Bakanlığı. Evet. Evet, Parabol Spor oynatıyor. Oynattığı gibi evet, top Milli Eğitim Bakanlığı'na geçiyor. Evet, top Milli Eğitim Bakanlığı tekrardan evet Maliye Bakanlığı'na geçiyor. Evet, sanki Ücretmen Spor'da, evet, Ücretmen Spor oynatıyor evet. Güvercin Spor'da bir reflekslerde çok zayıflık, evet arkadaşlar. Güvercin Spor'da sanki reflekslerde bir zayıflama var. Evet, yoruluyor evet arkadaşlar. Evet, sanki maçı kaybedecek gibi. Evet, sayın seyirciler, evet, sanki gerçekten evet hal kalmadı. Evet, Güvercin Spor yere yıkıldı. Yere yıkıldı maalesef. Evet. Evet, ilginç olan ne? İki bakan da kırmızı kart yedi. Evet, dışarıda. Evet. Evet, çok ilginç bir konu. Evet, sayın seyirciler. Sayın seyirciler. Evet, çok çekişmeli gerçekten. Geçen maçta iki tane kırmızı kart yediler. Evet arkadaşlar, biz artık alanlarda değil, sınıflarda olmak istiyoruz.
Evet arkadaşlar. Urfalı bir arkadaşımız geliyor. Size bakkal amcayı biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Yağın var mı, şekerin var mı biliyor musunuz?
Evet.
Evet, öyle bir güzel bestelemiş ki Urfalı arkadaşımız. Bakalım o güzel sesiyle bir değer verecek. Evet arkadaşlar, Urfalı arkadaşımızı alıyoruz sahneye.
Simit de geliyor. Simit de alın. Ayran simit. Allah Allah, simit de geliyor. Simit nerede?
Bu bestelediğim şarkıyı Ömer Dinçer'e armağan etmek istiyorum. Ömer amca, Ömer amca, açığın var mı? Bütçen var mı? Var var. Atanmayanın var mı? Var var. E ne duruyorsun? Atama yapsana, atama yapsana, atama yapsana, Ömer atama yapsana, atama yapsana, atama yapsana, atama yapsana, bakan atama yapsana. Ömer amca, Ömer amca, ücretmenin var mı? Var var. Öğrencin var mı? Var var. Okulun var mı? Var var. E ne duruyorsun? Atama yapsana, atama yapsana, atama yapsana, Ömer atama yapsana, atama yapsana, atama yapsana, atama yapsana, bakan atama yapsana. Sağ ol.
En geç Şubat'ta 30.000 atama.
En geç Şubat'ta 30.000 atama. En geç Şubat'ta 30.000 atama. En geç Şubat'ta 30.000 atama.
Savaşa değil, eğitime bütçe.
Savaşa değil, eğitime bütçe. Savaşa değil, eğitime bütçe. Böyle olmadı ama bunlarla.
Şimdi Kayseri ve İzmir grubu.